Merhabalar, bu videomuzda size semaverin demlik kısmını temizleyeceğiz. Biobellinda üç X e, temizleyici ürünüyle temizleyeceğiz. Öncelikle size semaverimizin iç kısmını göstermek istiyorum. Bir kapak üç X Biobellinda ve üzerine kaynar suyumuzu ekliyoruz. beş altı dakika bu şekilde bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor şu anda. Bizim suyumuz gördüğünüz gibi tam ağzına kadar e, dolmadı. E, ağzına kadar doldurursanız e, tam güzel bir şekilde temizlemiş olacak. Fakat bizim halihazırda sıcak suyumuz bu kadardı. Aradaki farkını da görmüş olacağız.
Ama içi bayağı şey yaptı.
Hmm, güzel temizleniyor.
Nasıl?